Bizim üçüncü havalanında şu an bir pasaportsuz giriş yeri yapılıyor. Yapıldı. Nedir bu hocam? Ne anlama geliyor? Buyurun açıklayın bakalım.
Yapanlara sorun bana, ne soruyorsun?
Ha ben anlatıyorum, komplo diyorsun işte. Bak yapılmış diyorum. Ben yapılmayan bir şey anlatmıyorum. Blockchain'deki olay şu. Kripto para dediğimiz olay blockchain'in minicik bir şeyi. Yani devletle vatandaş arasında önemli unsurlar kopuyor blockchain'le beraber. Bir tanesi kripto para. Blockchain olmadan kripto para olmaz. Yani Bitcoin filan falan bu paralar blockchain tabanlıdır. Yani bu otuz yıllık bir proje üzerinde. Ben bunu korkutmak için değil, tespit etmek için anlatıyorum. Eğer siz doğru tespit yapamazsanız nerede duracağını bilmezsiniz. Çünkü dünyada
Ama tespitin doğruluğuna dair de şerhleri var hocam.
tamam o komplo teorisi diyemez. Öncelikle benim sorduğum sorulara cevap verecek hocam. Biliyorsa eyvallah komplo diyeceğim. Ama şimdi anlatınca kendisi de hak vereceğini düşünüyorum.
Yok, ben anlamaya çalışıyorum yani.
Tabii ben anlatayım ama komplo demeyin peşinden hocam.
Yani komplo teorisi için o kanıtlanmış bilgi olarak sunmak e, bilgi e, şey yapar yani özellikle böyle e, birçok saf zihinlere zarar veriyor.
Ben bilgi, kanıtlanmış bilgiyi vereceğim şimdi.
Onu söyleyeyim.
Hocam ama siz şimdi tersini de yapıyorsunuz.
Sonra bir komplo teorisiyle ilgili bir şey anlatabilir miyim?
Tabii.
Benim konuşmama da komplo diye suçlayıp belki de onlara hizmet ediyorsunuz ama.
Bununla ilgili değil öyle genel.
Ben şimdi size bir şey anlatacağım.
Yani işte
Peki hocam komplo, komplo teorimi anlatıyorum ben.
tamam anlatın anlat.
Peki hocama göre.
Peki buyurun.
Komplo teorisi demek yanlıştır demek değil.
Şimdi bakın. Tabii vatandaşla bu yüzyılda devlet kavramında yeni bir, bu insanlar yeni bir strateji çizmiş. Devletle vatandaş arasında olabilecek tüm e, ihtiyaç ve ilişkiyi yeniden tanımlıyorlar. Bunu teknolojisini geliştirdiler. Mesela şu an bizim üçüncü havalanında, dünyada birçok havalanında var. Pasaportsuz geçiş kapısı var. Nedir bu? Siz kripto para almak için, oynamak için kendinizi sisteme tanıtıyorsunuz. Üç boyutlu çekiyorsunuz. Ben Abdullah Çiftçi, aha da benim sanal cüzdanım. Ben buyum diyorsunuz. Koydunuz. Artık diyor ki eğer uygula, onaylanmış pasaport hizmetinden faydalanmak istiyorsan müracaat et diyor. Müracaat ediyor. Bakıyor busunuz. Sizi tanıyor. Ee, evrak bilgilerinizi filan tanıyor sistemden. Giderken pasaport yok. Direkt Abdullah Çiftçi hoş geldin. Girerken de yok. Peki devletle vatandaş arasında en önemli bağlardan biri nedir? Vatandaş. Şey, pasaport. İkincisi kimlik. Anlamsız kalıyor yeni bir sistemde. Bunu bugüne göre değil. FETÖ ilk başladığında üç kişiyle başladı, bir kişiyle başladı. Ama kırk yıl sonra nereye geldi? iki yüz tane general geldi değil mi? Dolayısıyla burada bu işin teorisyenleri bu teoriye uygun teknoloji geliştiriyor. Benim tezim bu. Şimdi ikincisi para kavramı. Devletle vatandaş arasında en önemli şey. E şimdi Türkiye'den on beş milyar T L gibi bir para gitti kripto paralara. Yarın ne olacağı da belli değil. Yani Merkez Bankası'nın fonksiyonu kaybolacak bu gidişle. Eğer trendi takip ettiğimizde. Niyet de bu zaten. Üçüncüsü vatandaşlık.
Kavramı. Yeni şimdi bu bahsetmiş olduğum üç tane yapının e, ikincisi olan Merkezilerden çıkmış Kimliksiz Vakfı'nda yeni bir kavram ortaya attılar. Big Nation, dijital devletler. Türkiye'de de Twitter'da bir el iki kere Türkiye gündemi yaptı. Birleşik Dünya Devleti, Dijital Dünya Devleti şeklinde. Bu zaten sakladıkları değil, bu bir proje. Yani dinler arası diyalog kavramındaki ana amaç neydi? İnsanları barıştırmak falan değil, ortak bir kültür elde etmekti. Tek kültürlülük, çok kültürlülüğü tek kültürlülüğe düşürmek. Çok dini tek dine düşürmek. Bunun teknolojisi bahsettiğim blockchain. Şimdi devletle vatandaş arasında önemli şey kayıt. Bizim vergi kaydımız, tapu kaydımız hepsi dev, devlette. Ama şimdi blockchain'e geçecek. Tüm dünya buna yönelik hazırlık yapıyor. Türkiye de buna geçecek. Yani dolayısıyla ortaya başka bir tablo çıkıyor. Yani devletsiz bir vatandaş, bireyle muhatap. Şimdi Big Data dediğimiz olay, demin hoca belirtti. Ee, bunun arkasındaki ana tez nedir? Yeryüzü insanlığı düşünecekse ben düşündürürüm. Bir de bununla kalmıyor. yirminci yüzyıldaki şey düşüneni ben düşündürürüm diyordu. Şu an insan beyninle ilgili çok fazla patent alındı. Yani ben hemen hemen dünyada alınan tüm patentleri toparladım. Beyin ve bu, burada da on sayfa yapay zeka ile ilgili çalışmalar var. Bunları arka planda böyle tek tek incelediğimizde tamamen projeye yönelik, insan kontrolüne yönelik bir çalışma gidiyor. Bu işin e, diğer sözü fazla uzatmamak için son noktayı söylüyorum. Gelinen nokta. Biyometrik çip çalışmaları var. Çin, Çin deney alanı olarak görüyorum ben burada. Çin'deki yatırım, şu an Amerika'da bir patent savaşı var Trump'la e, Çinlilerin ama bu Trump'la Amerika'dakilerin savaşı. Çünkü Çin'deki para ve yatırım zaten Amerika'dakilerin. New York sermayesi, City of London sermayesi. yirmi birinci yüzyılda e, Çin üstünden gelen dördüncü sanayi devrimindeki bir kuşak bir yol projesi, yani yeni İpek Yolu projesi Çin aklı değil. Sermaye bunlar. yirminci yüzyılda doğudan gelen, yirmi birinci yüzyılda batıdan geliyor. Çin'deki sermaye yapısını, ihracatta kimlerin yaptığını, son yüzyılda nere olduğunu incelediğinizde karşınızda F E D'deki hakim olan insanlar çıkıyor. Çin'le ilgili.
Yani o anlamıyla sizin baktığınız yerden doğru mu anlıyoruz diye soruyorum.
Evet.
Yani e, Çin'le A B D arasında da algıladığımız, anladığımız gibi bir rekabet yok. Onlar da bir, bir madalyonun iki yüzü gibi. Doğru mu?
Rekabet var ama Trump'ın arkasındaki o yeniden Büyük Amerika yirminci yüzyıl statükosu isteyenlerle Trump'ın karşısında olan ekip arasındaki rekabet Çin üstünde sürüyor, Suudi Arabistan'da sürüyor. Yani bugün içeriye bir gazeteci alınmıştı filan. Niye alındı? Çünkü bir tane örnek, parantez açıp örnek vereyim. Ee, şimdi Suudi Arabistan'da Prens e, Telal diye biri vardı. Hapsedilmişti hatırlarsanız. Geçen yıl Twitter'ın yüzde kırk üç ortağı.
Evet.
Aynı zamanda dünyanın en büyük enerji şirketi Aramco'yu Çin'de kurulan e, yuan karşılığı petrol alışına başlayan, onu da altına çevrilebilen Şanghay Enerji Borsası var. Bu borsayla beraber önümüzdeki süreçte Amerikan doların, petrolün dolarla satış süreci bitecek. Yani bu süreç I M F'in öncülüğünde son hazırlıklara geldi. Dünyada yeni bir kripto para ilan edilecek, rezerv. Şimdi illaki olaylar olduktan sonra maç sonu yorum yapmaya gerek yok. Bu insanların planları, projeleri belli. Ve burada da doları sahipleri doları zayıflatanlar olarak görüyorum. Yani şu an
Doların sahipleri doları zayıflatıyor diyorsunuz.
evet kurucuları işte kontrollü geçiş dediğim bu.
Yani aslında kurulu sistemi kurulu sistemi sistemin sahipleri değiştiriyor e, diyorsunuz.
Değiştiriyor evet. Ama bu Trump